Merhaba arkadaşlar, umarım herkes iyidir. Şimdi böyle bir ani bugünkü seanslardan bana kalan yine bir şeyi paylaşmak istedim. Planlı değil, lütfen videonun profesyonelliğine bakmak yerine içeriğine dikkatinizi verin. Şimdi arkadaşlar, birlikte olduğunuz partneriniz ya da eşinizin narsist olduğunu, narsistik kişilik bozukluğuna haiz olduğunu öğrendiğinizde bir süre inanmakta evet zorluk çekiyorsunuz. Yani narsizme değil de onun böyle birisi olduğuna inanmakta zorluk çekiyorsunuz. Daha sonra bunun tabii ki aşamaları geliyor. Yani işte mücadele veriyorsunuz. Fakat en sonunda, en nihayetinde emin olduktan sonra bununla bu kişiyle yol yürüyemeyeceğinizin farkına vardıktan sonra ve içi boş olduğunu fark ettikten sonra, yani asla size verdiği hiçbir şeyin sevgiyle eşit olmadığına, bir sevgi, bir aşk unsuru değil de daha çok çıkar üzerine bir duygusal olmayan bir bağ kurduğunuzu fark ettiğinizde, yani onun sadece sizinle olmasının sebebinin çıkarı olması, illa bu maddi çıkar olmak zorunda değil, her türlü çıkardan bahsediyorum. Siz bunu kendi özelinizde daha farklı değerlendirebilirsiniz bu çıkar durumunu. Herkes için farklı olabilir. Bunun gerçekten olduğunu fark ettiğinizde ve sevgiyle alakalı hiçbir şey olmadığını gördüğünüzde, eğer sizin değersizlik şemanız varsa kendinizi değersiz hissedeceksiniz. Ve aslında onun sizi daha da çok değersizleştirdiğini fark edeceksiniz. Ve ne yazık ki karşınızda koskocaman bir boşluk göreceksiniz. Ve bu boşluk sizi savurur. Yani duygusal anlamda savrulursunuz. Aslında bu boşluk anne ve babanın boşluğu olmasına rağmen narsist bunu size yansıtmıştır. Yani siz aslında anneyle babayla olan bağınız noktasındaki ilişkinizde sevgiyi alıp verme noktasında hatırladığınız ya da hatırlamadığınız dönemler içerisinde ki boşluğa aslında sizi bırakır. Yani aslında karşınızda gördüğünüz boşluk boş bir adam ya da kadından ibaret değildir. Fakat yine de boşluk olarak sizi çok şiddetli sarsabilir. İşte burada anne ve baba sevgisi üzerine çalıştığınızda, oradaki eksiklikleri görüp kabul edip bunlarla ilgili çalışmalar yaptığınızda o boşlukta savrulmak yerine kendinizi aslında kendi kişiliğinizi, kendi özgeçmişinizi şifalandırırsınız.
Ne yazık ki bazen şuna rastlıyoruz. Bu savrulma esnasında başka bir ilişkiye, hemen yara bandı ilişkisi dediğimiz bir ilişkiye yöneliyorsunuz. O sırada size azıcık bile olsa bir değer veren kişi karşınıza çıktığında çivi çiviyi söker hesabı bazen unutmak için, bazen sevgiye ve değere ihtiyacınız olduğu için başka bir ilişkiye doğru savruluyorsunuz. Oysa ki burayı çözmediniz. Yüksek ihtimalle o çözmediğiniz noktada hani o boşlukla karşılaşıp şok haline giriyorsunuz ya, bir boşluğu mu sevdim deyip o boşluğa olan psikolojik tahammülsüzlüğünüz nedeniyle hemen bir arayışa giriyorsunuz ya da tam tersi bu kişiye bağımlılık geliştiriyorsunuz ya da geliştirdiğiniz bağımlılığı sürdürüyorsunuz. Neden unutamıyorum? Aslında bana kötülük yaptı. Ben neden bundan vazgeçemiyorum? Bana o kadar çok kötülüğü oldu. Niye hala seviyorum? Niye duygularım var? Aslında duygularınız o boşluğa giden duygularınız. Birçok videoda anlattığım gibi bilinç dışı sizi korumak amacıyla oradaki boşluğu doldurmak istiyor. O boşluk o kadar büyük bir yalnızlık getiriyor ki ya dediğim gibi sizden giden kişiye bağlanmak zorunda kalıyorsunuz. Bir bağlanma yaşıyorsunuz orada. O bağlanmayla kendinizi doyurmak istiyorsunuz. Ona verdiğiniz sevgiyle işte dönüp dönüp hayaller kuruyorsunuz. Ben çok sevmiştim. Bir daha böyle sevemeyeceğim. Bu da bir şeydir. Mesela bir daha böyle sevemeyeceğim korkusu da diğer tarafa sizi bağımlı yapar. O yüzden aslında bakmanız gereken yer kişiye duyduğunuz sevginin gerçek olup olmadığı. Aa hocam gerçek dediğinizi duyar gibiyim. Lakin aslında duyduğunuz kişiye karşı olan bir sevgi değil. Birine sevgi verme ihtiyacında olmak hali. Çünkü sevgiyi siz alamadınız. Alamadığınız için de vererek aslında o içinizdeki çocuğu sakinleştirmeye çalışıyorsunuz. Ben almadım ama ben vereyim bari diyorsunuz. Dolayısıyla da burada eğer karşınıza gerçekten bir kişilik bozukluğu örüntüleri olan kişiler varsa ya da işte kişilik bozukluğu olan kişiler varsa burada gerçek bir sevgiden ne yazık ki bahsedemiyoruz. Bu tamamen sizinle ilgili bir durum. O yüzden narsist gittikten sonra o boşluğu hissetmeniz, işte başka arayışlara girmeniz çok normal. Üzülerek tekrar altını çiziyorum ki bu bir sevgi değil. Oradaki boşluğun verdiği acıyı doldurma isteği. Yani karşınızdakini sevdiğiniz noktayı seviyorsunuz siz aslında. Yani onu sevmeyi seviyorsunuz, onu sevmiyorsunuz. O yüzden buradan ayrıştığınız noktada iyileşmeye başlıyorsunuz.
Yani beyin sağ taraftan, duygusal alandan sol taraf mantık alanına geçtiği noktada doğru olanı buluyorsunuz. Ha hocam tekrar geliyor, tekrar duygularım canlanıyor. İşte o duyguların canlanması aslında annenizden, babanızdan alamadığınız sevginin, şefkatin, ilginin boşluğu, tamamen orayı dolduramamış olmak. Bunu da kendiniz yapabilirsiniz ancak dışarıdan birisi size bunu veremez ne yazık ki. Hocam nasıl yapacağım? Elbette ki bir terapist olarak size söyleyeceğim en doğru yöntem terapi almak olacaktır. Çocukluğunuzla barışmak olacaktır. Hocam benim o ücret ödeyecek param yok. Kendi kendinizi geliştirebilirsiniz. Kişisel gelişimle alakalı çalışmalara, videolara bakabilirsiniz. Buradaki uygulamaları yapabilirsiniz. Ve bu bir kere, iki kere, üç kere yapılan ve çözümlenen şeyler değil. İyice derine inmek gerekiyor. Orayla ara ara geldikçe çalışmak gerekiyor. Benzer şeyleri yaşadığınızda burası acaba bana ne ifade ediyor, ne anlatıyor diye düşünmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Başlangıçta da söylediğim gibi kısa bir video ve aklıma gelen ve danışanlardan bana kalanlarla ilgili söylemek istediklerimi kendimde tutmak yerine sizinle paylaşmak istedim. Umarım ki şifa olsun. Lütfen videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız çok kıymetli benim için. Hepinize iyi bir yaşam diliyorum. Mutlu olmanın yollarını açabildiğiniz, bulabildiğiniz bir yaşam diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.